Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Hadis Metinleri iki dersimizin birinci ünitesini işliyoruz. Konumuz Ramazan ayı ve oruç. Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayette ey iman edenler, oruç sizden önce gelip geçmiş ümmetlere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki korunursunuz. Talha İbni Ubeydullah şöyle demiştir. Bir Arabi başının saçları dağınık halde Resulullah'a geldi ve Ya Resulallah, Allah benim üzerime namazdan neyi farz kıldı? Bana haber ver dedi. Resulullah beş vakit namaz farz etti. Ancak senin kendiliğinden bir şey kılman olabilir buyurdu. O zat, Allah benim üzerime oruç tutmaktan neyi farz kıldı? Bana haber ver dedi. Resulullah Ramazan ayını farz kıldı. Ancak senin kendiliğinden bir miktar oruç tutman olabilir buyurdu. O zat, Allah'ın benim üzerime zekattan farz kıldığı şeyi bana haber ver dedi. Resulullah o zata İslam'ın ibadet yollarım, İslam'ın ibadet yollarını, zekatı, miktarlarını ve haccı hükümlerini haber verdi. Arabi, sana hakkı ikram eden Allah'a yemin ederim ki ben kendiliğimden gönüllü hiçbir şey yapmam. Allah'ın benim üzerime farz kıldığı şeylerden de hiçbir şeyi eksiksiz yapmam dedi. Bu sözün üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer doğru söylediyse felah buldu yahut da eğer doğru söylüyorsa cennete girdi buyurdu. Bize Yahya bin Eyyub ile Kuteybe ve İbni Hucr rivayet ettiler. Dediler ki bize İsmail yani İbni Cafer Ebu Süheyl'den de o da babasından o da Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet, et, rivayet etti ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan geldi mi cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar bağlanır buyurmuşlar. Bana Züheyr bin Harb rivayet etti. Dedi ki bize Muaz bin Hişam rivayet etti. Dedi ki bana babam Yahya bin Ebi Kesir'den rivayet etti. Demiş ki bize Ebu Sele, Selemete bin e, İbni Abdurrahman rivayet etti. Onlara da Ebu Hureyre rivayet etmiş ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her kim Ramazan'da iman ve ihtisapla oruç tutarsa o kimsenin geçmiş günahları affolunur. Ve her kim Kadir gecesinde iman ve ihfiras, ihtisapla namaz kılarsa o kimsenin de geçmiş günahları affolunur buyurmuşlardır. Bize Yahya bin e, Yahya rivayet etti. Dedi ki Malik'e Nafi'den dinlediğim, onun da İbni Ömer radıyallahu anh'dan, onun da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den naklettiği, rivayet ettiği şu hadisi okudum.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ı anarak şöyle buyurmuşlar. Hilal görmedikçe oruç tutmayın. Onu görmedikçe bayram da yapmayın. Şayet hava bulutlu olursa onun miktarını hesap edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Rabbiniz diyor ki, işlenen her iyi amel on mislinden yedi yüz misline kadar katlanır. Oruç benim için tutulur. Onun mükafatını verecek de benim. Oruç cehenneme karşı bir kalkandır. Hiç şüphe yok ki oruçlunun ağız kokusu Allah indinde mis kokusundan daha güzeldir. Sizden birinize oruçlu iken bir kimse cahillik ederse ben oruçluyum deyi, deyiversin buyurulmuştur. Sizden birinize oruçlu iken bir kimse cahillik ederse ben oruçluyum deyiversin buyurulmuştur. Tirmizi. Bu hadis hasen sahih bir vecihten gariptir demiştir. Bana Ebu Hazini Sehl bin Sa'd radıyallahu anh e, Ratfiyallah'an ya naklen rivayet eyledi. Sehl şöyle demiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennette bir kapı vardır ki ona Reyyan derler. Kıyamet gününde bu kapıdan oruçlular girecekler. Onlarla birlikte başka hiçbiri girmeyecektir. Oruçlular nerede denilecek? Mütekabiben, mütekaiben, mütekaiben bu kapıdan gireceklerdir. Oruçluların sonu girdi mi kapı kapanacak, bir daha ondan hiçbir kimse giremeyecektir buyurdular. Bir veya iki gün Ramazan'ın önüne geçme ile ilgili bab. Hureyre şöyle demiştir. Ebu Hureyre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir veya iki gün oruçla Ramazan'ın önüne geçmeyin. Ancak bir adam adet edindiği bir orucu tutuyorsa onu tutsun buyurdular. Orucun vakti. Ebu Bekr bin Şeybe rivayet etti. Dedi ki bize Abdullah bin İdris Husayn'dan, o da Şabi'den, o da Adi bin Hatim'den radıyallahu anh e, naklen rivayet etti. Adi şöyle demiş: sizin için fecrin beyaz ipliği siyah ipliğinden seçilinceye kadar yiyip için ayeti kerimesi nazil olunca Adi bin Haini Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ya Kasul, Kasul, Kasulullah, Kasulallah, ben yastığımın altına bir beyaz bir siyah iki ip koydum. Bununla geceyi gündüzden seçiyorum dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senin yastığın pek genişmiş. Bu beyaz iplik, siyah iplik gecenin karanlığı ile gündüzün aydınlığından ibarettir buyurdular.
Senin yastığın pek genişmiş. Bu beyaz iplikle siyah iplik gecenin karanlığı ile gündüzün aydınlığından ibarettir buyurdular. Bana Muhammed bin Secl et-Temimi ile Ebu Bekir bin İshak rivayet ettiler. Dediler ki bize İbni Ebi Meryem rivayet etti. Dedi ki bize Ebu Gassan haber verdi. Dedi ki bana Ebi Hazini Sehl bin Sa'd radıyallahu anhu'dan naklen rivayet etti. Şöyle şu ayet yani size o iplik kara iplikten seçilinceye kadar, size ak iplik kara iplikten seçilinceye kadar yiyin için. Kavli ilahisi nazil olunca bazı kimseler oruç tutmak istedi mi her biri ayaklarına bir siyah bir de beyaz iplik bağlarlardı. Bağlarlar da bu iplikleri birbirinden seçinceye kadar yiyip içmeye devam ederlerdi. Bundan sonra Allah fecini, fecinin ilmi fecilil, fecilinin indirdi. Bu suretle Allah'ın bu ayette gece ile gündüzü imirat ettiğini anladılar. İftar. Enes bin Malik radıyallahu anh rivayete göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hurma bulabilen hurma ile orucunu açsın, hurma bulamayan da su ile iftar etsin. Çünkü su temizdir. Ebu Davud e, Siyam yirmi bir, İbn Mace Siyam yirmi beş. Tirmizi bu konuda Selman İbni bin Amir'den hadis rivayet edilmiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kimse yalan söylemeyi ve yalan iş görmeyi bırakmazsa o kimsenin yemesini içmesini terk etmesine Allah'ın ihtiyacı yoktur. Bir kimse yalan söylemeyi ve yalanla iş görmeyi bırakmazsa o kimsenin yemesini, yemesini ve içmesini terk etmesine Allah'ın ihtiyacı yoktur. Bu konuda Enes radıyallahu anh'da hadis rivayet edilmiştir. Tirmizi bu hadis hasen ve sahihtir. Sahurun fazileti hakkındaki bab, Enes radıyallahu anh'dan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, sahur yemeği yiyiniz, sahur yemeğinde bereket vardır. Tirmizi bu konuda Ebu Hureyre, Abdullah bin Mesud, Cabir bin Abdullah İbni Abbas, Amr bin As, İrbat bin Ser, e, Sariye, Utbe bin Abdullah ve Ebu Derda'dan hadis rivayet edilmiştir. Tirmizi, Enes hadisi hasen sahihtir.
Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şu şekilde bir hadis rivayet edilmiştir. Bizim orucumuzla ehli kitap denilen insanların orucunun farkı sahur yemeği yemektir. Aynı şekilde bir hadiste Kuteybe bin radıyallahu, Kuteybe radıyallahu anh, Leys, Musa bin Ali babasından Amr bin As'ın azatlı kölesi ve Amr bin As'tan bir hadis daha rivayet edilmiştir. Utana, unutarak oruç yeme hakkındaki bab. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim unutarak yer ve içerse orucunu bozmasın, devam etsin. Çünkü o Allah'tan rızıklandırdığı bir rızıktır. Allah'ın rızıklandırdığı bir rızıktır. Orucun kefareti ile ilgili bab, Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayete göre şöyle demiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adam geldi ve ey Allah'ın Resulü, helak oldum dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem seni helak eden şey nedir dedi. Buyurdular. Adam Adam da Ramazan ayında oruçlu iken hanımıma yaklaştım dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir köleyi hürriyetine kavuşturabilir misin buyurdular. Adam hayır dedi. Peş peşe iki ay oruç tutabilir misin buyurdular. Adam, adam yine hayır dedi. altmış fakiri sabah akşam doyurabilir misin deyince adam yine hayır cevabını verdi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem otur bakalım dedi. O da oturdu. Bu arada Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme büyük bir kap dolusu hurma getirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise bu hurmaları al götür ve sadaka olarak dağıt buyurdu. Adam Medine'nin iki taşlığı arasında bizden fakiri yok ki deyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de azı dişleri gözükünceye kadar güldüler ve şöyle buyurdular. O hurmaları al götür, çoluk çocuğuna yedir. Şafii bu durumda olan kimsenin eline geçen rızkı yemesi gerekir. Kefaret ise üzerinde borç olarak kalır. Ne zaman maddi imkana kavuşursa o zaman kefaretini öder demektedir. Şevval orucu hakkındaki bab. Ebu Ebu Eyyub radıyallahu anh'dan rivayete göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kim Ramazan orucunu tutar, ona Şevval'den altı gün daha eklerse tüm seneyi oruçlu geçirmiş gibidir. Bu konuda Cabir Ebu Hureyre, Cabir, Ebu Hureyre ve Sevban'dan da hadis rivayet edilmiştir. Her ay üç gün oruç tutmak hakkındaki bab. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayete göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana üç şeyi tavsiye etmişti. Vitri kılmadan uyumamayı, her aydan üç gün oruç tutmayı ve kuşluk namazını kılmayı. Vitri kılmadan uyumamayı, her aydan üç gün oruç tutmayı ve kuşluk namazını kılmayı.
Abdurrahman Avf radıyallahu anh azatlı kölesi Ebu Ubeyde'den rivayete göre şöyle demiştir. Kurban bayramında Ömer bin Hattab'ı gördüm. Hutbeden önce namaza başladı ve dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu iki günde oruç tutmaktan yasakladığını, yasaklandığını kendisinden duydum. Ramazan bayramı günü ki orucunu bıraktığınız gündür ve Müslümanların bayramıdır. Kurban bayramına gelince kestiğiniz kurbanların etlerinden yiyiniz. Buhari. Tirmizi bu hadis hasen ve sahihtir. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında hayız görür ve temizlenirdik. Bize orucu kaza etmemizi emreder, namazı kaza etmemizi emretmezdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında hayız görür ve temizlenirdik. Bize orucu kaza etmemizi emreder, namazı kaza etmemizi emretmezdi. Tirmizi bu hadis hasendir. Muaze ve Ayşe'den de aynı şekilde rivayet edilmiş olup ilim adamları bu hadisle amel ederler. Hayızlı kadının orucu kaza edip namazı kaza etmemiz konusunda farklı bir görüş olduğunu bilmiyoruz demişlerdir. Tirmizi Ubeyde İbni Muattıb ed-Dabbi el-Kufi'dir. Ebu Abdülkerim diye künyelenir. Ebu Abdülkerim diye künyelenir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edinceye kadar Ramazan'ın son on gününü itikaf ederek geçirirdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edinceye kadar Ramazan'ın son on gününü itikaf ederek geçirirdi. Tirmizi bu konuda Ubey bin Kab, Ebu Leyla, Ebu Said, Enes İbni Ömer'den hadis rivayet edilmiştir. Tirmizi, Ebu Hureyre ve Ayşe hadisi hasen sahihtir. Ayşe radıyallahu anh'dan rivayete göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem itikaf edeceğinde Ramazan'ın son on gününün ilk gecesinden önceki sabah namazını kılar ve itikaf edeceği yere girerdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son on gününde itikaf edeceği yere çekilir ve Kadir gecesini Ramazan'ın son on gününde araştırın derdi.
Tirmizi Ayşe hadisi hasen sahihtir. Hadiste geçen yucaviru kelimesi itikafa giren anlamındadır. Hadiste geçen yucaviru kelimesi itikafa giren anlamındadır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen çoğu rivayetlerde Kadir gecesini son on günün tek günlerinde arayın şeklindedir. Ayrıca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Kadir gecesinin yirmi Kadir gecesini yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz Ayrıca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Kadir gecesinin yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz ve Ramazan'ın son gecesi olduğu da rivayet edilmiştir. Tirmizi Şafi diyor ki Allah daha iyisini bilir ama bence Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bence Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konudaki rivayetlerin en sağlamı yirmi birinci gece olduğu rivayetidir demiştir. Tirmizi Ubey bin Kab Kadir gecesinin yirmi yedinci gece olduğuna dair yemin eder ve şöyle der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kadir gecesinin alametlerini bize bildirdi. Biz de saydık ve öğrendik. Ebu, Ebu Kılabe'den şöyle dediği rivayet edilmiştir. Kadir gecesi Ramazan'ın son on günlerinde dolaşır durur. Aynı şekilde Abd, Abdün bin Hümeyd de bize bunu Abdurrezzak'tan, Mamer'den ve Eyyub'den nakletmiştir. Zir İbni Hubey, Hubeyş radıyallahu anh rivayete göre şöyle demiştir. Ubey bin Kab'a ey Ebul Münzir, Kadir gecesinin yirmi yedinci gece olduğunu nereden bildin? Dedik. Dedi ki evet biliyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize haber verdiğine göre o öyle bir gecedir ki sabahında güneş parlak olarak doğmaz. Bunu böylece saydık ve öğrendik. Allah'a yemin ederim ki İbni Mesud o gecenin Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi olduğunu mutlaka biliyordu. Fakat böyle bir söze güvenirler ve ibadetlerini azaltırlar diye insanlara bu gecenin bugün de olduğunu söylemeyi hoş karşılamamıştır. Tirmizi bu hadis hasen ve sahihtir. Üyeyne bin Abdurrahman radıyallahu anh rivayete göre şöyle demiştir. Babam şöyle anlatmıştı. Ebu Bekir'in Ebu, Ebu Bekir'in yanında Kadir Gecesi'nden bahsedildi. O da şöyle dedi. Benim Kadir Gecesi'ni Ramazan ayının Ramazan'ın son on gününde aramam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiğim bir hadisten dolayıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işittiğime göre şöyle buyurmuştu. Kadir Gecesi'nin son on gününün dokuzunda Dokuzunda, yedisinde, beşinde ve üçünde veya son gecede arayın. Ebu Bekir Ramazan'ın yirmi gününde normal olarak bir yıl içindeki kıldığı namaz gibi namaz kılar, son on gün gelince olanca gücünü harcayarak Kadir Gecesini bulmaya ve değerlendirmeye çalışırdı. Tirmizi bu hadis hasen ve sahihtir. Zeyd bin Halid el-Cüheni radıyallahu anh'dan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim bir oruçluya iftar yemeği verirse kendisine onun sevabı kadar sevap vardır. Oruçlunun sevabından bir şey eksilmeksizin eksilmeksizin sevap vardır. Her kim bir oruçluya iftar yemeği verirse kendisine onun sevabı kadar sevap vardır. Oruçlunun sevabından bir şey eksiltmeksizin. Tirmizi bu hadis hasen ve sahihtir. Değerli arkadaşlar, birinci ünitemizi işlemiş bulunuyoruz. Değerlendirme sorularıyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, değerlendirme sorularıyla devam ediyoruz. Mâzâ ferazallahu aleyye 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 mines salati ifadesinin en yakın Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Allah'ın bana farz kıldığı namazlar nelerdir? E, cümlesi buradaki metnin tercümesidir. Mâzâ ferazallahu mâzâ ferazallahu aleyye mines salati. Allah'ın bana farz kıldığı namazlar nelerdir? Aşağıdakilerden hangisi Ramazan ayı ile alakalı rivayetlerden aşağıdakilerden hangisi Ramazan ayı ile ilgili alakalı rivayetlerden değinilen şeylerden değildir? Cennet kapıları sonuna kadar açılır, bu rivayetlerdendir. Cehennem kapıları sıkı sıkı kapatılır, yine bu rivayetlerdendir. Şeytanlar zincire vurulur, yine bu rivayetlerdendir. Bir ay oruç tutulur, bu rivayetlerdendir. Ama orucunu bozan artık başka vakitte oruç tutmaz cümlesi e, bu rivayetlerden değildir. Hazreti Peygamber e, Ramazan ayının başlangıç ve bitişini tespitte aşağıdaki şeylerden hangisini ölçü olarak kabul etmektedir? Ayın hilal halini tespit ederek Ramazan ayının başlangıç ve bitişini tespit etmektedir. Hazreti Peygamber itikaf ibadetini aşağıdaki zaman dilimlerinin hangisinde yapmıştır? Ramazan ayının son on gününde itikaf ibadetini yapmıştır. Ehli kitabın orucuyla Müslümanların orucu arasındaki fark nedir? Müslümanlar sahur yemeği yer, ehli kitap yemez, onlar yemez. Değerli arkadaşlar, çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Esselamu Aleyküm.